Yansıma yapmak istedim yani.
O çizdiğimizden şöyle.
Çizgide.
Ayakkabının altı.
Bak Osman su nereden geliyor?
Evet.
Gördün?
Evet.
Bak. Çek onu da onu gösterelim.
Oo maşallah.
Ne balık var?
Osman ola da kaya.
Ne ırmağıydı buranın?
Üzümdere. Sen konuşurken.
Evet, aynen
Tam takır kuru bakır olmuş. Her yer kurumuş.
Allah Allah.
Her yer taş yığını olmuş. Hiç su yok. Ağacın kökünde taşlar bağlamış.
Vallahi bak.
Taşlar var.
Oradan yukarılardan akmış zaten.
Sular zamanında yukarılardan akmış. Şu anda hiçbir şey yok.
Kuskuru kalmış.
Ne balık ne yengeç. Kuskuru kalmış her şey.
Yengeçler mengeçler hep ölmüş.
Her yer yaprak ve taş yığını.
Evet. Osman yavaş çek.
Osman Yakabaşı, Aksekiliyim. Akseki, İbradı, Üzümdere ırmağındayım. İşler acısı. Ağaçların kökleri kurumuş, çıkmış meydana, taşlarla meydana kalmış. İnsanın morali bozuluyor, canı sıkılıyor. Her sene buraya çocuklarımla piknik yapmaya gelirdim. İyi kötü buralarda su olurdu. Bayağı bir su olurdu. Şu anda gördüğümüz gibi hiçbir su yok. Bugün günlerden 28 Kasım 2020. Doğa bitiyor, ağaçlar kuruyor. Allah yardım etsin, ne diyelim. Eskiden bu mevsimde ben bu aylarda buralara geldiğimde 5-6 metre civarında su oluyordu. Bu seneler gördüğümüz gibi hiçbir şey yok. Her yer kuru. Maalesef kurumaya terk edilmiş gibi ağaçlarımız gidiyor. Can sıkıntısından morali bozuluyor insanların. Eskiden burada çok güzel balıklar olurdu. Yengeç canlılar olurdu. Artık nerede yaşıyor artık onu da bilemiyoruz. Öldü mü? Nedir, neyin nesi onu da bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi ağaçların tamamen kökleri meydana çıkmış durumda. Her yer ağaçların dibi bu şekilde. Hep kökler meydanda kalmış.
Olmamış mı?
Yansıma yapmış suyun arasında.
Çizdiğimizden işte.
Çizgide.